Vallahi ben kayıttan devam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Swordigo'nun devamını getireceğim. En son burada kalmıştım.
Vallahi abi ben bölüme devam etmek, kaydı bitirmemek.
Oba. O.
Takipçileri üzmemek. Ama takipçiler sıkılmak. Beni sev.
Katıl ben de katılmak.
Ya yemin ediyorum nereden gideceğimi bilmiyorum ya. Az sen durdurur musun?
Niye? Dur, şu anda çok sıkıntılı bir yerdeyim.
Lütfen. Ne olur. Kanka az bir bana yardım et.
Tamam bekle. Arkadaşlar ben bu kuzen derdini halledeceğim.
Oyun mu, oyunu mu oynayamıyorum, ben mi oynayamıyorum?
Durun bekleyin. Evet arkadaşlar hemen cicik geldim. Oh!
Ben ne?
Çok güvenmiyorum. Hayır. Hayır öldüm.
Ben
İlk defa öldüm. Ya abi ta nereden başlattı?
checkpoint almayı mı unuttum?
Of. Speedrun'la geçeceğim ben buraları. Bak abi bana doğru geliyor Şero.
Bak. Var ya bak son bir tane kalmış. O da beni öldürüyor. Dur ben kaydı başlatayım. Evet arkadaşlar, kısa bir yerden aradan sonra geri geldim. Birazcık ilerlemiş olabilirim. Siz de sıkıl, sıkıl, siz sıkılmayın diye yaptım yani.
Tamam anladık.
Yani ben de yap.
Bence de noob, noob'un tekimiş, noob'un tekiymişsin sanacak oğlum bütün izleyiciler seni.
Vallahi aa teşekkürler, beni vurarak yardım etmiş oldu bir nevi.
Ya oğlum ben bu yarasaya... Gel gel. Ben yarasalarla tepiniyorum, bu kafasına göre çıtı pıtı diye takılıyor ya.
Ne yapamaz mıyım? Takipçilerim benim.
Sen noob gibi oynuyorsun tabi, normal takipçilerin seni iyi dönmüyor.
Oy. Var ya bak beni korkuttun.
Noob. <laughs> Kussaydın.
İleride onu da yaparım.
<laughs> Ya.
Neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Hatta bir şuraya gidelim.
Hayır ya. Altın kaç. Aa, anahtarı aldım.
Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Let's go.
Hemen peşine bölüm çek.
Yok.
Aa, aldım checkpoint.
Uğraşamam.
Aa, yeni özellik açacağım muhtemelen. Oğlum benim otuz oldu ya. Niye hemen peşine bölüm çekmiyorum?
Kanka ben bunu bir editleyeyim.
Ya boş ver oğlum, hemen bir video çek de sonra at.
Kanka arkadan o editlensin. Sonra video gelsin. Yeterli alan mı yok?
Bu arada ben hala kayıttayım ha, ona göre. Editini söyleme.
Vallahi bak. Ben bu videoyu önceden atacağım. Sonra
İki video da yarın gelecek bende.
Ee.
Ne yapayım?
Hayır. Depolaman yok diyor.
Harbi mi?
İşte şu şu uygulamayı kullanamıyorum.
Kaşıntı geldi mi? Kaşıntı geldi. Bir stresten. Aa.
Kardeşim. Bunun şeyi nerede?
Altın! Altın para çıktı.
Altın paramı ne kadar?
Bak şimdi az bak, şuradan şöyle geldim. Şuradaki sandığı açtım, altın para çıktı.
Kaç verdi?
Çok verdi.
Çok ne kadar? Meraklan.
Ne bileyim oğlum, saymadım ki.
Ben meraklan.
İyi, meraklan, daha çok meraklan.
Kuziş.
Hı.
Ee,
Böyle kuz işlediğine göre tatlı tatlı yine bir şey isteyecek.
şey. Video nasıl devam etsin olur mu?
Hı?
Video nasıl devam etsin?
Hayır.
Az durdur.
Tamam bekle.
Özel mesele diyeceğim.
Okey arkadaşlar, az bekleyin. Çıktım. Evet, geri geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar e, benim yüzümü göstermiyor.
Göstermem. Maske takmış suratına.
Ya yalancı. Aa ben diyeceğim şeyi demedim ki.
Ne?
Diyeceğim şeyi demedim.
Ya sallama dedin.
Ne dedim?
Oyuna devam edelim mi dedin?
Hadi daha.
Hayır.
Ben gidiyorum.
Yani çok ağlak birisin o.
Hadi bay bay.
Aha.
Uykum gelmedi. Bir Türk kahvesi içeyim geliyor.
Evet arkadaşlar. <laughs> Videoda uyandığımda garip bir yerdeyim. Bu ne? Bu ne? Bana biri bunu söylesin. Hmm. Ya bu ne abi ya? Oh! Muhittin dede! Muhittin dede! Muhittin dede!
Muhittin. Muhittin dede. Mu Mu Hi Muhit Muhit Muhittin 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 dede. Yuppi. Muhittin dede ne oldu sana? Abicim ölmüşsün ya. Oha bu ne? Bir dakika bir şey geldi. Bu ne? Bu ne lan? Tezgah. Muhittin dedem Allah razı olsun. Gelin oğlum şimdi benden korkun ha, bende bomba var. El bombası verdi bana Muhittin dedem. Aydır baba bitir baba günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma. Kaç. Gidiyoruz. Gidiyoruz hayatta. Ha, şuraya bastıracağım. Gel bari sizi de öldüreyim ya, yazık olmasın. Sus lan. Hoş. I'm a king of the up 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 up. Hayır. Hayır baba, bilir baba, günlük helvalar. Gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Öf. Ulan kimseden korkum yok. Oha kafama balta indi.
Su içtiğinden emin misin?
İlaçlarımı içtim. Suyla. Ve bit.
Bana bomba geldi.
Sınırsız mı?
Evet. Şeyle, şunun gibi.
Nereden kullanıyor?
Böyle kırıklı yerlerde kullanıyorum. Bak yine bu geldi.
Kanka arkada bir tane sandık vardı.
Yoktu, ben onu açmıştım.
Hayır, kırıklı yerde.
Sallama.
Vardı. Yemin ediyorum. İstiyor musun?
Olur. <laughs> Bak baba, bomba bıraktım.
Bam. Nereden basıyorsun?
Şuradan. Açıl artık, bir checkpoint ver. Soru işareti var. Oy da. Neyse, ölürsem buradan doğarım da. Dur, öf. Şunu öldüreyim. Aa!
Arkadaşlar kuzenim şunu öldürsün.
Uhu.
Mola.
<gasps> seksen oldu. Dur, bunu yapmam lazım.
Ne? Oo boy. Bir şey diyeceğim.
Oğlum canıma bak.
Az sana bir şey göstereceğim. Az ona bir şey göstereceğim.
Yes! Arkadaşlar bu başarı.
Az bir şey göstereceğim. Verir misin telefonu?
Dur dur dur. Tamam, çok güzel.
Ver be.
Ne oldu?
Portal nerede?
Ya dur dur az bir dur.
Yok, başka bölüme ışınlanmayacağım.
Bir dur bekle az. Şuraya bir bakmam lazım ne var diye.
Cam mı alacağım?
Bir tane daha demir kılıç var. Neyse.
Demir değil ki o.
Demir. Bana da ver.
Neredeydi? Şuradaydı galiba.
Bir kaydı durduruyorum arkadaşlar. Bırak bırak. Geldim arkadaşlar, şimdi izleyin.
<laughs> Öldü.
Hı.
Bu arada içinde ne var aşırı merak ediyorum.
Hı hı.
Oo. Biz azıcık bir mola veriyoruz.
Bugün iki videomuz bu kadar arkadaşlar.
Kısa.
Birazcık kısa oldu. Ama yine idare eder diyorum. Ve görüşürüz.
Az bir saat.